Öncelikle sizin demokratik tutumunuz için teşekkür etmek istiyorum. Gerçekten umarım sizin tutumunuz diğer komisyonlara ve komisyon başkanlarına da ilham kaynağı olur. Bu bir torba kanun. Torba kanun olması nedeniyle her zaman tekrar ettiğimiz gerekçelerle karşı çıkıyoruz bu torba kanuna da. Çünkü torba kanun doğası gereği olarak hukuk devleti ilkesiyle çelişmekte. Bir küçük hususa işaret etmek istiyorum bu bağlamda. Kanunun adına baktığımızda Noterlik Kanunu ve bazı kanunlarda değişiklik içeren bir kanun olduğunu anlıyoruz. Konuyu niceliksel ve niteliksel yönden değerlendirdiğimizde bu torba kanunun ağırlık merkezi Noterlik Kanunu'nda yapılan değişiklikler değildir. Bu torba kanunun ağırlık merkezi bizim burada ısrarla karşı çıktığımız anayasaya aykırı hükümlerden oluşmaktadır. Ama ne yazık ki çok sağlam gerekçelerle burada muhalefet milletvekilleri olarak anayasaya aykırılık gerekçelerimizi sunduğumuz halde, bunun doğurması gereken muhtemel sonuçlara işaret ettiğimiz halde bunlar dikkate alınmadı evvelce olduğu gibi. Bu tabii bizim şu anda ülkemize hakim olan yasama sürecinin önceki yıllardaki yasama sürecine hiç benzemediğini de gösteren önemli bir durum. Önceki yıllarda, yani bunu aşağı yukarı 10 yıl öncesine götürebiliriz. Türkiye'de yasama organı yasama faaliyetlerini sürdürürken gerçekten bu faaliyetlere hakim olması gereken iktidar ve muhalefet arasında müzakere, diyalog ve uzlaşmanın gözlemlenebildiği bir süreçti. Ama artık görüyoruz ki parlamentoya hakim olan çoğunluk tek kale maç yapmak anlayışını hakim kılıyor yasama sürecine. Oysa maç tek bir takımla yapılmaz. Yasama süreci de tek bir düşünce üzerine odaklanan bir parlamento çoğunluğunun iradesi doğrultusunda cereyan ettiğinde çeşitli sakıncalar ortaya çıkar. Ben isterdim ki burada müzakerelerin neticesi olarak bu kanun metninde iyileştirici bir takım düzeltmeler olsun. Olmadı. Genel kurulda da olmayacak biliyoruz. Bunun kayıtlara geçmesi ve gelecek kuşaklara Türkiye'nin şu an içinden geçtiği dönemin özelliklerini yansıtması bakımından söylüyorum. Çünkü gelecekte sadece hukukçular değil, tarihçiler de, siyaset bilimcileri de bu süreci inceleyecekler, araştıracaklar. İşte bu süreç böyle bir süreçtir. Bunu gelecek kuşakların bilmesini istiyorum. Tek bir irade yasama teklifleri hazırlamakta. Onlar burada sözüm ona tartışılmakta ama komisyona ve genel kurula geldiği gibi kabul edilip yayınlanmaktadır. Teşekkür ederim, saygılarımı sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz.